Padok Kulüp'ün yeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün Zeynep'le birlikte tekrardan Macaristan Grand Prix'sini değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyiz. Bugün sıralama turlarından bir giriş yapıp Ferrari'nin e, <laughs> ilginç yılan hikayesine dönen <laughs> bir tarafı var. Onu konuşacağız. Daha sonrasında Red Bull, Mercedes, Alonso ve Vettel'e özellikle gireceğiz.
Evet.
Bir sıralama turlarından bu hafta başlayalım. Öncelikle nasılsın Zeynep? <laughs> Böyle bir girelim ya. Bir nasılsın ya?
Çok karışığım. <laughs>
<laughs> Bu aralar bir nasılsın? Ağustos'a girdik.
Ee, çok karışığız yani. <laughs> Bu gündem yüzünden Ferrari'nin <laughs> yanlış kararları ama bir taraftan da Russell'ın e, güldüren tarafıyla birlikte birazcık karışığız gerçekten.
Hmm.
E, sıralama turlarında ben biraz senden aslında merak ediyorum ama çok güzel özetleyen Twitter'daki o videoyu da bir <laughs> aslında ekrana getirsek çok güzel olur gerçekten.
Evet. Evet, evet, evet.
E, göndermiştim sana Verstappen, üç, e, üç büyükler <laughs> Ferrari kenarda kalarak maalesef pit stop pit ekibi onu geriye taşıyor koşarken ve diğer takımlar yanından geçip gittiği bir caps var.
Evet, evet. Evet.
Gerçekten Ferrari'nin her sıralama turlarına başlangıcı bu şekilde oluyor. Önce büyük bir hızla pole sıralama turları, ardından antrenman turlarında.
Cuma'dan pazartesi, pazara.
Evet, zirveden başlıyorlar ve yarışta, yarış sonunda zirveden alta doğru gidiyorlar. Maalesef son haftalardaki Ferrari'nin üzücü performansını özetleyecek çok güzel bir video.
Vahim. Evet, o videodan sonra. Tabii sıralama turlarında <clears throat> Ferrari için durum neyse Red Bull için de tam tersi oldu bu hafta. Kötü başlayıp iyi bitirdiler.
Evet.
Sıralama turlarında öyle ilginç bir istatistik var. Çünkü on on bir bitirdi Red Bull'dan. Ve dediğin gibi Russell'ın da ilk polünü alması Macaristan'da büyük bir olaydı ve beklenti de yüksekti yarışta.
İlk pole.
Ancak yarışta yani yetersiz mi kaldı bu da denmez. Pol avantajını kaybetti sadece.
Evet.
Sonuç olarak podyum görmüş bir isim. Ki biz Russell için hep bunu konuşuyoruz, farkında mısın? Şunu şöyle şöyle oldu ama yine de avantajını aldı ya da podyum gördü ya da ilk beşte bitirdi.
Evet.
Mutlaka bir avantaj kazanıyor Russell. Yani yüzümüzü kara çıkarmıyor diyelim. Değil mi?
Kesinlikle daha iyi gideceği de kesin. Ben biraz daha aslında e, Verstappen'in e, yaşları tabii daha yakın Hamilton'a göre o ikisinin birlikte ama biraz daha Verstappen'in arkasında daha sık göreceğimiz bir isim olarak e, geçecek diye yakın bir sürede düşünüyorum.
Evet. Evet. Bu arada geçen hafta biz tahminlerde bulunurken sen ne demiştin? Bir hatırlatsak izleyicilere.
Ne demiştim?
Şu an ben kendiminkini zor hatırlayacağım. <laughs> Ama şunu hatırlıyorum.
Ne demiştin?
Ben Hamilton demiştim. Bir hissetmiştim Mercedes için işlerine iyi gideceğini. Keşke Mercedes deyip konuyu kapatıp <laughs> çıksaymışım da yani iyi olacakmış. Yine de Hamilton demiştim. Yine tutmadı ama bir e, ucundan yakaladım gibi.
Benim de sanki ilk yarışın başlangıç pozisyonundaki daha ilk üçe uyuyordu gibi düşünüyorum.
Evet.
İlk dörde, ilk beşe hatta.
<laughs>
Çünkü ilk beşi gördüğüm zaman dedim ki gerçekten bir dakika <laughs> burada <laughs> tarihi bir yarış oluyor gerçekten diye.
Değil mi?
Nitekim Leclerc'in, Sainz'ın, e, Perez'in ve Verstappen'in sıralamalarını gördüğümüzde.
Evet. Hı hı.
E, ama Verstappen yine ne yaptı etti?
Hı. Ya sıralama turlarından sonra hani ben bekliyordum açıkçası, şöyle bekliyordum. Podyum göreceğini bekliyordum Verstappen'in. Ama işin zafere uzanan bir yol olduğunu farkında değildim açıkçası. Yani bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten bu adam bu sezonu domine etmeye devam ediyor.
Domine etmeye devam ediyor ama sadece Verstappen kendi performansıyla mı domine etmeye devam ediyor?
Tabii ki de takım e, takımın stratejileri, tabii Ferrari'nin yanında biz <laughs> Red Bull'u konuşurken tabii ki de biraz övmek lazım. Öyle değil mi yani?
Kesinlikle öyle.
Takım olarak.
Ee, Ferrari, Ferrari diyorum yani Red Bull'un tüm takımı olarak almamız lazım aslında orada.
Hı hı hı.
Yani Christian Horner'dan tutup da e, pit tarafındaki tüm ekip, sadece Verstappen tarafından bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Yani bu takım olarak e, kesinlikle onu bir yere taşıyor. Verstappen'in performansını zaten konuşmaya gerek yok o anlamda ama e, ben biraz e, diğer takımların e, özellikle Ferrari'nin e, bu seneki çıkışını biraz daha teknik ekibin baltaladığını, e, takım <laughs> başındaki Binotto'nun da bunda büyük bir etkisi olduğunu düşündüğüm için hani o anlamda da birazcık aslında Red Bull harici faktörler de birazcık buna Red Bull'un içerideki başarısıyla birlikte fifty fifty e, desteği sağladığı görüşündeyim.
Evet. Tabii ki. Kesinlikle. Gerçekten tam bir takım konumunda Red Bull şu an. Perez tartışılır.
Evet.
Evet. Geçen haftalarda biz Perez'i ne kadar övsek de ben ne kadar geçen hafta Perez <laughs> tişörtüyle çıksam da yani sevdiğim gerçeğini değiştirmiyor ama gerçekten bir takım olarak hareket etmeyi biliyor Red Bull.
<laughs> Evet.
Ve evet, dediğim gibi Perez bu konudan son haftalarda ayrıldı biraz. Ben şimdi takımlara geçmeden, şimdi Mercedes'le başlayacağız ama Norris'e biraz parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü startta biz e, beklerken hani startta şunu bekliyorduk. Russell'ı acaba Ferrari'ler zorlayacak mı? Bir hamle görecek mi startta falan diye beklerken aslında Ferrari'ler için yerlerini korusalar da çok da iyi bir start olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum, katılır mısın? Ki neredeyse Norris'e geçiliyordu Leclerc.
Hı hı.
O yüzden buradan bir Norris'e parantez açmak istiyorum. Çünkü e, hatırladığım kadarıyla on bir ya da on ikinci turdayken arkasında Hamilton ve Verstappen varken iyi bir mücadele sergiledi ve arkanda Hamilton ve Verstappen var.
Evet. Ee, çok güzel bir noktaya değindin aslında.
<laughs>
Biraz e, Norris de e, çok e, değinilmesi gereken e, ve bence artık mevcut takımında vadesini doldurup bir üst seviyeye çıkması gereken genç bir yetenek.
Değinmek lazım değil mi?
O anlamda aracın hangi takıma?
Hangi takıma sence? <laughs>
Oo, güzel.
Birinin yerini dolduracak gibi.
Ee, evet aslında yeri gelmişken biraz e, şu şimdi değişen dengelere şimdi mi birazcık gelelim acaba? F birdeki boş e,
Aslında takımları konuşurken de evet geçebiliriz. Ya da Alonso'yu konuşurken tabii. <laughs>
Alonso'yu zaten tabii ki bunu bahsetmeden geçemeyiz. Şimdi boş koltuklardan küçük bahsedip olmazsa, malum Gasly'nin yanı şu anda boş o kalacak.
Evet evet. Olur tabii.
Bottas'ın yanı aynı şekilde Alfa Romeo'da boş kalacak. Ee, Haas'ta Magnussen'in yanı var. Tabii Williams şu an ciddi soru işaretlerde. Ee, yani ben biraz daha
Norris için ya da Norris özelinde bir şey düşünürsen.
Norris için Gasly ile iyi bir takım arkadaşı olmazlar mı diye düşünmüyor da değilim.
Hmm. Aslında sen söyleyince bir aklımda belirince şöyle.
Evet. Yani Alfa Romeo tarafında Bottas'la da bir ikili gerçekten e, gerçekleşebilir ama hani Bottas'ın çok o anlamda e, nasıl diyeyim? Hani Mercedes'ten son, son dönemlerinde de tabii ki Hamilton'ın arkasında olmak çok kolay bir olay değil ama yanında ikinci adam olarak bile gerçekten senelerce yarışmak kolay değil.
Evet evet kesinlikle.
Ama takım olarak baktığında bireyselliğe çok daha yakın bir e, pilot çizgisi olduğu için o anlamda biraz daha Gasly ile gerçekten güzel bir sinerji yaratıp daha ileriye aracın da tabii ki daha e, şey olduğunu düşünürsek.
Hı hı. Evet evet.
Bilmiyorum, iyi bir ikili yaratabilirler gibi düşündüm ben açıkçası.
Evet sen söyleyince o enerji bana da geçti şu an ama bakacağız.
Ricciardo ile de çünkü biliyorsun. E, Ricciardo'nun.
Ricciardo'nun son dönemdeki performansı ile ilgili tabii yani çok e, vasat seyrediyor, bilmiyorum katılır mısın?
Yok, eski takım arkadaşı olarak
Ha evet tabii. Evet evet evet.
daha verimli olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Bir önümüzdeki sezonlarda bakalım bakalım. Eğer bu olursa bu kesiti veririz de.
Evet, bu da kayda geçsin, bu kesi de hemen kullanırız orada.
<laughs> Aynen öyle. Şunu hatırlatacağım. on ikinci turda yine yanılmıyorsam Hamilton Norris'i avlamaya çalışıyordu ve arkasında Verstappen vardı.
Hı hı. Evet. Çok güzel bir kareydi.
Ve Hamilton e, kapıyı açınca Verstappen de aradan sıyrılarak Norris'i gafil avlamış oldular. Norris e, bilmiyorum, ben parantez açılması gerektiğini düşündüğüm bir pilot bu yarışta.
Kesinlikle.
Onu bir hatırlatayım dedim.
Ee, sadece bu yarış değil aslında, genel performans olarak da Biraz daha nasıl diyelim?
Evet.
Ee, tabii ki yani pilotların çok farklı çizgileri var. Onları ayrı ayrı ele, ele almak lazım ama hani şimdi bir dönemin işte Sainz'ın açılması, Russell'ın biraz daha açılması derken Norris de onların arkasında gelecek bence en yakın e, genç pilot diyebiliriz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Onun zamanında yakınlaşıyor belki bir transferle çok daha farklı da görebiliriz yani.
Evet.
Bugünkü <laughs> bugünkü kayıtlarımız en azından elimizde dediğin gibi <laughs> transfere göre.
Bakalım şaşıracak mıyız? <laughs> Aynen öyle. O zaman bir Mercedes'e geçelim istiyorsan.
Hı hı.
Mercedes'te George Russell ilk pole pozisyonunu alarak, ilk pole'ünü kazanarak Macaristan'da beklentiyi yükseltti. Ve gerçekten de ben mutlu oldum. Mesela gerçekten pole'ü kazandığı zaman farklı isimler, farklı yüzler kazandığı zaman ben zaten mutlu oluyorum.
Kesinlikle.
Ama Russell için bir, bir tık daha mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten de onun kazanmasını görmek bence bütün insanları, bütün Formula bir severleri mutlu ediyor gibi hissediyorum.
Russell'ın da çok ciddi bir fanı var ve gerçekten çizgisi çok e, iyi giden bir de sporcu.
Var.
Yani sadece yarış içerisinde hani pistten bahsetmiyoruz. Pist dışında da gerçekten çizgisi e, güzel giden bir sporcu. Çok e, hani onun zaten potansiyelinin performansa dönüşmesini izlemek üzere de daha önceki programlarda da konuştuk ama en güzel tarafı da tabii ki yani evet Mercedes takımının şu anda e, sürücülerinden ama domine edilen, domine eden e, insanların haricinde şu anda bir isim.
Evet evet. Ve Hamilton'la birlikte.
Yani biraz daha dengelerin oynaması o anlamda çok daha keyif veriyor.
Evet, geçen hafta da bahsetmiştik aslında bu konuda. Russell bir şekilde yarışın dengesini değiştirmeye bir, bir şekilde iyi bir iyi anlamda parmağı var yarışın seyrini değiştirmede.
Yapabilecek bir adam. Yapabiliyor da. Aynen öyle.
Gerçekten dediğin gibi de yapabiliyor.
İkinci adamları seviyoruz ya. Geçen zaten bölümde sen de bayağı bahsetmişsin. Yani Perez'den girdik yine <laughs> ama tişörtün etkisiyle.
Evet. <laughs> Evet evet. Yine de Russell'dan bahsederken şimdi Russell detaylı incelemek lazım. Ee, az önce söylediğim gibi Russell'dan bahsediyoruz. Öyle oldu ama hani hayal kırıklığı yaşadık falan. Ama işin sonunda yarış bittikten sonra Russell için yine podyum görmüş bir şekilde bir pilottan bahsediyoruz. Yine ilk beşte bitirmiş bir pilottan bahsediyoruz. Ve gerçekten istikrarını sağlıyor ve Mercedes'i takım olarak belki de Ferrari'nin önüne geçirebilecek potansiyelde şu anda. Çünkü takımlar sıralamasına daha sonra bak bir göz atacağız.
Evet.
Mercedes takım olarak Macaristan'da alabilecek yine en yüksek verimi alarak <laughs> bizi susturdu diyelim. <laughs>
Kim dedi ki?
Ama gerçekten takım olarak en avantajlı konumdaydı Macaristan'da.
<laughs> Yok yok, şaka bir yana. Evet, e, şimdi zaten bir araya da gidiliyor aslında. Çok moralli gittiklerini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi yirmi sekiz Ağustos'a kadar maalesef e, yarışlara birazcık ara veriyor olacağız Belçika Grand Prix'sine kadar ama en azından o arayı moralli bir şekilde kapatıp gerçekten güzel bir noktadan ele alacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Yani eğer önümüzdeki hafta, tabii şimdi üst üste de olduğu için bir hafta arayla bile olsa daha farklı performansı izleyebilirdik diye düşünüyoruz ama Yani yine de onun e, yani kaç yarıştır hani hiçbir yarışta çok ciddi kopmalar, bir dalgalanmalar yaşamadı o anlamda genel olarak performansına baktığımız zaman, en azından benim gözlemlediğim, bilmiyorum hani sen o noktada biraz daha performansal genel olarak sezon başından beri ne düşünüyorsun ama hani genellikle
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Mercedes için mi genel yoksa Russell için mi?
Russell özelinde. Yani Mercedes'te zaten hani artık bir Hamilton gerçeği var.
Ya,
Orada e, onun performansı da hani artık biraz Verstappen'e çok daha ayrı bir konumda ama hani Russell'ın daha öncesinde de Mercedes öncesi de Mercedes'e geçişiyle de birlikte belirli bir istikrarı var.
tabii ki.
Tabii ki sezonun ilk başlarında, ilk iki üç yarışında biraz daha bir alışma süreci, birkaç yarışta gözlemliyorsun ama hani hiçbir şekilde e, üçüncülükten on beşinciliğe bir dalgalanan, pitten sonrasında gerçekten taktiksel sıkıntılar yaşayan bir pilot da olmadı bugüne kadar.
Evet. Evet. Ama zaten aynen dediğin gibi.
Yarıştan kopan, o anlamda mental istikrarlılığı da gerçekten olan.
Evet evet. Ki kazadan sonra bile, Zhou'nun yaşadığı kazadan sonraki hafta bile yarışta biz onun performansını yine merak ediyorduk.
Evet.
Ve gerçekten de yani istikrarlı, sezonun başından beri istikrarlı gidiyor. Ve ben takım anlamında Ferrari'nin bu kopukluğunun devam edip Mercedes'in bir tık öne geçebileceğini düşünüyorum bu konuda. Bilmiyorum, katılır mısın?
Bunu e, eğer Ferrari'nin gerçekten Binotto önderliğindeki bu taktik ve stratejik açıklamalarla da birlikte hani pilotları ayrıştırmayı bırakmazlarsa eğer gerçekten Mercedes bu boşluğu çok daha iyi bir şekilde değerlendirebilir.
Evet, az sonra zaten Ferrari'den konuşurken hepsine değineceğiz. Merak etme, içinde kaldı <laughs> bazı şeyler, farkındayım.
Evet, çok içimde <laughs>
<laughs> De, Hamilton'a değindik. Hamilton'ın yarış sonrası açıklamaları var.
Hı hı.
Ben şimdi biraz onlara bakmak istiyorum. Artık Ferrari'ler, Ferrari'lerle yarışabiliyoruz diyor. Ek olarak bunu sana daha önce de söylemiştim. Verstappen'e de rakip olabiliyoruz diyor. Şimdi bu iki açıklama arasında aynı açıklama da bu iki ismi birbirinden bu şekilde ayırmasına nasıl bakıyorsun açıklamalarında diye sorayım.
Verstappen'i ayırmasından mı bahsediyoruz?
Evet, ya sonuç olarak tabii ki de Verstappen'in performansı ortada. Ferrari'lerle yarışabiliyoruz ama Verstappen'le de rakip olabiliyoruz diyor Hamilton.
Hı hı. Bunu e, araç özelinde mi soruyoruz, biraz daha taktiksel mi?
Araç özelinde soruyorsak şimdi Hamilton da dediğin gibi araca değindi. Hani Red Bull'un aracının ne kadar iyi olduğundan bahsetti açıklamalarında.
Hı hı. Evet.
İstiyorsan öyle değerlendirebilirsin.
Araç özelinde diyorsun.
<laughs> Ya per, pilot performansı da olabilir.
E, o noktada Perez'i neden dışarıda bıraktı acaba? Bu konuda sen ne düşünüyorsun? <laughs> Biraz ortalığı da ben karıştırayım. Ferrari'den önce biraz Red Bull tarafında Esra'ya pas atarak ben biraz karıştırayım.
Ferrari Ferrari için konuşuyoruz da belki Red Bull'da Perez de bilerek böyle bırakılıyordur falan deyip bombayı atıyormuşum.
Eyvah.
Yok, öyle bir dedikodu yok şu anda henüz.
<laughs>
<laughs> Henüz.
Hı hı. Henüz.
Ama o, o konu başka, evet. Bilmiyorum ne düşünüyorsun? Bu iki açıklama arasında fark var. Ferrari'lerle tabii ki de yarışabiliyorsunuz ama Ferrari'ler yarışı tamamlayabiliyor.
Hı hı.
Tamamlayamasa da bir şeyler oluyor. Teknik, taktik, strateji bir şeyler.
Hı hı.
Evet ama Mercedes bunlardan çok iyi faydalandı bugüne kadar.
Evet, zaten üstü kapalı biraz oraya da çekilebilecek bir şey ama biraz yoruma dayalı da çekilebilir yani. Hani nasıl bir niyetle okuduğuna bağlı olarak şimdi değişebilir.
Ben kötü niyetle okuyup sana sordum.
<laughs> Yani doğru açıklama yapmıştım. Şu an Hamilton'un arkasında duracağım galiba. Yani e, Mercedes özelinde ele alalım çünkü Ferrari'de ikimiz de orada bir patlama yaşayacağımız için. Yani doğru bir açıklama yani o konuda evet bu olmasaydı bir talihsiz bir açıklama değil. Verstappen'in performansı gerçekten ortada. Zaten Verstappen'in performansında Hamilton'la gerçekten e, uzun zamandır ciddi bir kapışmaları var.
Hı hı.
Ferrari çok daha farklı bir noktada olabilirdi gerçekten.
Hı hı.
Ama şu an onlarla yarışabiliyoruz demeleri de yani e, görünen köy kılavuz istemezin bir özeti.
Evet. Evet, evet. O zaman biz bir Red Bull'a geçelim Mercedes'i bitirmişken. Mercedes gerçekten verimli bir hafta geçirdi. Red Bull hiç tahmin edilmiyordu tabii sıralama turlarından sonra ve Verstappen motor değişikliğine gitti.
Evet, sürprizliydi. Hı hı.
Verstappen için işler tıkırında gidiyor ama ben artık gerçekten programın başında söylediğim gibi sezonu domine ettiğini düşünüyorum. Artık bir yaz arasından önce bir şampi yazdı. Bakalım yaz arasından sonra <clears throat> neler olacak.
Evet, Verstappen gerçekten e, domine etme, yani domine etmeden konuşuyoruz ama Verstappen'i dışarıda bırakmayalım. Gerçekten onun dom- e, pilotlar sıralamasını da gördüğümüz üzere yani geri kalan yarışlarla ilgili hesaplamalara da bakmıştık zaten.
Evet.
Çok büyük sürpriz olmadığı takdirde zaten o tablonun değişmesi çok zor. İkinci şampiyonluğu muhtemelen.
Hı hı. Geliyor.
E, aynen geliyor gerçekten.
Perez'in performansından memnun olmadıklarını söylemişler Red Bull.
Hı hı.
Bu neden böyle oluyor? Geçen hafta da konuştuk. Bilmiyoruz. Bu hafta da devam etti farkındaysan Perez için. Onu geçiyorum. Şu anda e, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ondan başlayıp bire kadar uzanan, yani onuncu sıradan başlayıp birinci bitirmek gerçekten insanüstü. Yani hani şey yapıyor artık Verstappen. Gerçekten sıralama turlarının bir önemi yok gibi onun için. Yani öyle davranıyor yarışçına. Formula birin tüm yapısını tepetaklak ediyormuş gibi. Yani ne düşünüyorsun bilmiyorum, bilmiyorum ama.
Evet. Ben o tarafına Verstappen'in açıkçası hayranım. Ee, yüzdüğüm zamanlarda da aynen hani işte o dönem işte şampiyonaya gireceğin zaman hani bir ısınma turları bizim de hani yarı final ve finale kaldığındaki aynen o seriler seçmelerde de aynı mentaliteyle aynı mental hazırlıkla ilerlediğimiz için ben o tarafını e, Verstappen'in bu kadar güzel ve temiz yansıtmasına ve bu ve bunun en zoru da istikrarlı bir şekilde yukarıya doğru çıkan bir istikrarlı bir şekilde yapmasına ayrı bir hayranlık duyuyorum.
Çok soğukkanlı bu arada. Evet. Hı hı.
Şimdi onu söylemem gerekiyor gerçekten.
Hı hı.
Ee,
Seven sevmeyen zaten dediğin gibi hayranlık duyarak izledi.
Seven sevmeyen, yani alkışlamak gerekiyor. Yani sevme, sevmeyenden kastımız aslında yoktur zaten Verstappen'i. Sadece hani biraz daha e, o konuda da daha önce söylemiştik, konuşmuştuk seninle zaten biliyorsun.
Hı hı.
Biraz daha tehlikeli bulduğumuz noktalar olabiliyor Verstappen'in sürüşünde ama o da onun tarzı olarak artık F bir araçlarına <laughs> daha güvenli tamam sistemleri konuşuyoruz ama yine de tabii hepsinin ayrı bir e, kendi tarzı var o anlamda.
Heh, evet evet. Sürüş tarzı.
Yani alkışlıyorum dedim, hiçbir tepki vermedim. Ben ona daha çok şaşırdım.
<laughs> Hani ben alıştım artık Verstappen'le ilgili, senin açından değil ama gerçekten bu sefer burada kullanacağım.
Hı hı.
Görünen köy gerçekten kılavuz istemiyor. Yani
Yani Bill Russell'ın da kendi kitabında bahsettiği aslında o anda kalmak, hani Killer Instinct dediği olayı e, takip edenler mutlaka vardır. Biraz daha işte bu mental süreçleri hazırlarken Bill Russell'ın kitabında anlattığı çok güzel alanlar var. O yani onu yarış başından itibaren yarış sonuna kadar full konsantrasyon bir şekilde yansıtabilen ve bunu işte bu istikrarla yansıtabilen çok nadir sporculardan.
hı hı. Evet gerçekten. Ve hem yarışta spin attı.
Ayrı alkışlamak gerekiyor.
Evet. Spin attı ve çok güzeldi bu arada. <laughs> Değil mi?
Ben, ben gördüğümde gerçekten hani <laughs> ben tek, ben tekledim ekran başında izlerken onu.
Ne oluyor hani? Evet. Güzeldi yani <laughs> gerçekten. Hem spin attı bu yarışta ki yarış sonunda da soruldu açıklamalarında. Spin atarak ve ondan başlayarak bu yarışı bitirdi. Yani artık daha üzerine söylenecek bence hiçbir şey yok Verstappen'in. O bize yarışıyla her şeyi açıklıyor ve daha sonrasında bize alkışlamak kalıyor.
Kesin. Alkışlamak kalıyor bize de. Bize de alkışlamak kalıyor.
Evet. Evet, gelelim yılan hikayesi Ferrari'ye. Gerçekten bu bir yılan.
Alkışlardan <laughs> dibe doğru uzanan.
<laughs> Alkışlardan Ferrari'ye. Girip çünkü Zeynep'in içinde birikmişler. <laughs> Birikenler.
Yok yok, ben <laughs> biraz içimde kalsın taraftarıyım biraz daha orada. Gerçekten.
Evet, şimdi şunu söylemek istiyorum ben konudan tamamen alakasız bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi Russell'ı izlerken Leclerc'le bir kıyasladım. Niye bilmiyorum. Şöyle bir kıyas yaptım. Leclerc ve Russell'ı soğukkanlılık ve stresi yönetme konusunda gerçekten bir kıyas yaptım kafamda.
Hı hı.
Böyle bir şeye gittim ve Russell'ın gerçekten daha soğukkanlı olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Stres altında daha iyi sürdüğünü düşündüm. Bilmiyorum, Leclerc'e karşı sadece ikisi kıyaslandığında.
Hı hı. Ama şartları anlamında baktığımız zaman ikisinin şu an hani içinde kaldığı şartlara baktığımız zaman sence?
Şartlar, o şartlara girersek tabii haklısın.
Bence o, o öyle ele alırsak Leclerc'in performansını Russell'a kıyasla nasıl ele alırsın?
Evet. Şartlar ele alınırsa hiçbir pilota göre Ferrari pilotlarını kıyaslayamıyoruz şu anda. Çünkü gerçekten o e, başta söylediğin video akıllara gelsin.
Bütün pilotlar koşarken takım onu geri götürüyorsa pilotların yapacağı hiçbir şey kalmıyor.
Tabii ki.
Yani deyip Ferrari'ye girelim.
Ferrari, evet.
<laughs> Hangi
Binotto'dan mı başlayalım? Pitte, pitte strateji konusuna mı girelim? Gerçekten nereden ele alacağımızı artık şaşırıyoruz. Bu Binotto'nun açıklamaları son iki haftadır peki. Biraz daha hani bahsetmiştik ya şimdi hani bu pilotlara imzalatılan sözleşmelerle birlikte.
geçen gaz pedalı sorunu.
Yani bunun sonu nereye gidiyor? Bu sezon sonrasında sence iki bin on dokuzdan itibaren e, yanılmıyorsam e, takımın başında Binotto ama bu sezon E, iplerin biraz esnemesine sebebiyet verir mi sence? Yoksa uzun sözleşmeleri de sürprizli bir şekilde devam ettirebilip e, gelebiliyor Ferrari.
Tabii ki. Hmm. Şimdi Ferrari de gerçekten stratejisini mi konuşsak? Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Hani yorumlarda falan da görüyorum. Takım olarak pilotlar okey. Hani iyi iki pilotun var.
Evet.
E, fabrikada iyi bir araç üretiyorsun gerçekten. Hani bu sene tüm takımlara kafa tutup şampiyon olabilecek bir araçtasın. Ama gel gör ki pit ekibin, stratejin her şeyi mahvediyor. Yani bunun bu kadar kolay olması, Ferrari'nin bu kadar kolay kendi takımında alt edilmesi, kendiyle yarışıyor şu an. Hani kendini aşabilirse evet bir şeyler yapabilecek.
Kendiyle mücadele <laughs> ediyor desek keşke kendiyle yarışsa gerçekten çok daha farklı bir yerde olurdu şu anda.
Evet, gerçekten kendiyle mücadele ediyor.
Gerçek anlamda.
Yani bence ben Ferrari taraftarlarına ayrı üzülüyorum.
Evet.
Leclerc'le Sainz'e ayrı üzülüyorum. Hani takım içindeki herkese Binotto hariç <laughs> üzülüyorum.
Binotto'ya ben artık üzülmüyorum. Binotto çünkü gerçekten artık sabırları çok ciddi zorlayan taraflarda.
Evet.
Hatta şimdi araya girmişken hani biz size sürpriz içeriklerimiz de gündemle birlikte olacak ama ayrıyetten bu teknik ekipleri de ele almak lazım. Çünkü seninle daha önce e, Alfa, Alfa hangi takımdaydı bulduğumuz e, mühendis?
Hı. Alfa Tauri evet.
Alfa Tauri aynı zamanda Red Bull'un içindekiler biraz daha hani hem kadın hem erkek hem Hamilton'ın da çok lanse ettiği teknik ekipten çok güzel insanlar var.
Evet evet.
Biraz daha oralara da girip deşmek lazım.
Hı hı.
Hem strateji anlamında hem de mühendislik anlamında pilotların nasıl birlikte çalışıp e, teknik ekibin nasıl desteklerini aldıklarıyla ilgili ele değinmek lazım.
Evet.
Çünkü Ferrari'nin gerçekten bu sezon özelinde bunu
Çözmesi lazım.
çözmesi ve ayrıca ders alması gerekiyor diyeceğiz ama koskoca bir sezona artık mal oldu maalesef.
Sonra çıkıp Binotto diyor ki herkes farklı bir sonuç bekliyordu. İşte e, araç kötüydü vesaire, tabiri caizse saçma sapan açıklamalar yapıyor. Geçen hafta yaşanan konuda da tartışılır yine. Pilotu ön plana atıyor, aracı ön plana atıyor ama asla takım içindeki hiçbir şeyi ön plana atmıyor.
Evet.
Şunu fark ettim, Sainz de yarış sonrası açıklamalarında stratejiyle ilgili hiçbir şey yok dedi. Bilmiyorum bu senin dediğin anlaşmaların içinde mevcut mu?
Tabii detayları biraz daha almak lazım ama şu an bir takımın da e, pilotlara sahip çıkmadığı ortada geçen haftadan itibaren Binotto'nun yaptığı açıklamalarda. Bu tabii ki Sainz'ın ve Leclerc'in de e, daha e, kopmasına da sebebiyet verecek durumlar.
Evet evet. Kesinlikle.
Şimdi yani evet Ferrari'nin e, sporcusu olmak çok bambaşka bir olay ama baktığında e, pilotlar ve teknik ekip olarak şu an bilhassa Binotto'yla çok fazla uzaklaşıyorlar.
Hı hı. Evet. Geçen hafta da söylemiştim. Gerçekten uzaklaşıyorlar ve bu takım için hiç iyi değil. Sainz için konuşmuştuk.
Biraz Red Bull'dan kaynaklı olabilir gerçi. Verstappen'in de yaşadığı öyle bir durum olduğu için biraz daha takımlar da birbirini takip ediyor ya o süreçte.
Evet.
Belki orada birazcık hani kendi strateji.
Evet ama tamamen Red Bull'a göre yapamazsın stratejini.
Ama şu an Ferrari'nin strateji, hangi stratejisinden <laughs> bahsedeceğimizi hangi strateji derken yani hakikaten hangi stratejiden bahsediyoruz şu an Ferrari'nin takip ettiği.
Hangisini? Evet. Evet. Hı hı.
O yüzden e, bence ne Binotto'nun açıklamalarında ne de gerçekten e, doğru bir şekilde okuyup pilotları doğru yönlendirme anlamında ele tutulur hiçbir şey yok.
Gerçekten Binotto'nun açıklamalarını okuyunca al, diyorum ki fake bir sayfadan mı okuyorum acaba bu açıklamaları ya? Şaka mı yapıyorsun? Falan oluyorum. Bunları pilotlar nasıl yönetiyor? Gerçekten merak ediyorum. İyi bir pilotsun ve harcanıyorsun gibi şu an.
Yani daha da hırslanıp aslında tabii ki bunu bir şekilde yansıtmaya çalıştıkları yarışa çok bariz Sainz'ın Leclerc'in ama yani olay onlarda bitmediği için maalesef.
iki üç başlayıp dört altı bitiriyorsun. Bu avantajı kullanamıyorsun. Russell evet pole başladı. Adam yine podyum gördü. Bir şekilde bunu takım olarak da yansıtıyorlar.
Hı hı.
Hani olumlu gittiğini işlerin takım olarak da yansıtıyorlar ki Hamilton ikinci bitiriyor, Russell üçüncü bitiriyor. Ferrari ne yapıyor, ne ediyor? Yarışı tamamlayabilse de tamamlayamasa da herkesi üzmeyi başarıyor.
İşte yani takım olmaktan çok uzak bir noktada maalesef şu an.
<laughs> Evet. Evet. Yani futbol için derler ya, takım ruhu yok falan.
<clears throat> Binotto. Evet şu an Ferrari'de maalesef e, açıklamalardan ve içerideki durumdan Binotto.
Öyle bir şey. Binotto'dan kaynaklı bir sıkıntı var.
Evet aynen öyle.
O zaman biz bir Vettel'in emekliliği, Vettel'in emekliliğine bir girelim. Yavaş yavaş kapatırken <laughs> erken olmadı mı derken.
Erken olmadı mı? <laughs>
Ya biz biliyorduk zaten ama efsanelerin bu şekilde bırakması ne yazık ki her zaman bizi üzecek.
Evet.
Bu bir tek Formula bir'de değil. Bunu kabullenmemiz gerek diye düşünüyorum ama babasının şöyle bir açıklaması var Vettel'in. Avusturya'nın tetiklediğini söylüyor. Kararının daha erken aldığını Avusturya yüzünden bir açıklaması var.
Hı hı. Evet açık e, ben de biraz daha devam eder diye düşünüyordum açıkçası. Vettel'in daha devam ederdi düşüncesi bende de vardı.
Hı hı. Hı hı.
Dürüst olmak gerekirse.
Bir sezon daha falan.
E yani bir sezon, bir iki sezon daha devam eder düşüncesi vardı. O yüzden hani ben de birazcık sürprizli bir erkene çekiş şeklinde değerlendirdim okuduğumda.
Hı hı. Hı
Ee, ama tabii şimdi Vettel'den kaynaklı Alonso'nun oyuncu değişikliğiyle birlikte.
Stroll'ün ne yapacağıyla birlikte.
Sen Stroll'e dolusun diye <laughs> bütün hafta gerçekten rahat bırakmadın <laughs> çocuğu.
<laughs> Arda <laughs> bütün hafta Stroll'ü darlamam be.
Bütün hafta Stroll'ü gerçekten darlama.
Hani Stroll'ün bundan haberi yok ama. Yok, o işin şaka tarafı. Vettel'den boşalan e, koltuğun Alonso'ya verilmesi hakkında ne düşünüyorsun? Bunu merak ediyorum.
Alonso'ya verilmesi konusunda mı?
Evet.
Yani çok şaşırılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum o anlamda.
Değil mi? Ben de aslında öyle düşünüyorum. Neden insanlar bu kadar şaşırdı ve polemik haline getirdiler?
Ya yorumlara açıkçası hiç bakamadım ama yani kim olmalıydı onun yerine?
Diyorsun. Hiçbir fikrim yok şu an.
Kim gelmeliydi yanına?
<laughs>
Yani şu anda sözleşmelerin de gerçi durumunu biraz daha bakmamız gerekiyor ama o anlamda kim gelebilirdi?
Evet evet. Evet, dediğim gibi hiçbir fikrim yok ama e, ben şu açıdan tepki göstermişler. Aston Martin mi Alonso için? Yani diye bir tepki göstermişler sadece.
Yani şu an Williams'a mı geçmeliydi?
Daha kötü değil mi yani o kariyeri için?
Yani bir yerlere bakmıştık, bir daha oralara bir kontrol edelim.
<laughs> Evet. Bu arada evet, kapatmadan
Evet, yani Haas'a Magnussen'ın yanı, şu an koltuğun soru işareti Gasly'nin yanı ve Bottas'ın yanı.
ee, evet. Hı hı. Evet.
Şu an tabii ki dengeler değişecek ama.
Bu arada e, pilotlar ve takımlar sıralamasını da şöyle bir geçelim.
Hı.
E, Verstappen iki yüz elli sekiz puanla çıkıyor. Leclerc yüz yetmiş sekiz, Perez yüz yetmiş üç, Russell yüz elli sekiz, Sainz yüz elli altı, Hamilton yüz kırk altı puanla. Onları en yakın takip eden de Norris yetmiş altı puanla.
Hı hı.
Takım olarak dediğim gibi Ferrari ve Mercedes arasında çok bir fark kalmadı gibi görünüyor. Red Bull dört yüz otuz bir, Ferrari üç yüz otuz dört, Mercedes üç yüz dört. Yaz arasından sonra neler olur?
Evet, Ferrari ve Mercedes arasında güzel bir çekişme yer alabilir tabii Ferrari'nin bu arayı nasıl değerlendireceğine <laughs> bağlı olarak biraz göreceğiz.
Onu bilmiyoruz takım bazında. Evet.
Çünkü Mercedes'in ivmesi gerçekten iyi bir durumda kapattığı nokta şu anda.
Evet.
Belçika Grand Prix'sine kadar.
Kesinlikle takım olarak. <laughs> Yaz arasından sonra göreceğiz.
Evet.
O zaman yavaş yavaş kapatıyoruz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, sürpriz e, ve e, güzel <laughs> yeni içeriklerimiz olacak tabii ki bu arada.
İçeriklerimizde sizleri yalnız bırakmayacağız. Ee, yarış aralarında, pardon, yaz arasında sizi yalnız bırakmayacağız. Sürpriz içeriklerimizle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.
Evet, biraz pitin dışına çık, biraz pistin dışına çıkacağız diyelim.
Evet, kesinlikle. O zaman bir sonraki Padok Kulüp'te görüşmek üzere.
Hoşça kalın.